Karadeniz Ereğli ilçesine bağlı Yazıcılar Köyü'nde kaza meydana geldi. İlçedeki bir iplik fabrikasında taşıyan işçileri mesai sonrası köye getiren MT, idaresindeki 34 ZR 3500 plakalı araçla seyir halindeyken Karadeniz Ereğli ilçesine seyir halindeki FC, idaresindeki 67 AB 743 plakalı araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle işçileri taşıyan araç 3 takla atarak ters durdu. Kazayı gören vatandaşlar yaralıların imdadına yetişti. Kazada araç sürücüsü MT ile araçta bulunan işçiler olmak üzere toplam 7 kişi yaralandı. Karadeniz Ereğli İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler kaza yerinde güvenlik önlemi aldı. Öte yandan tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumları iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.